Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Sakarya Serdivan'dayız efendim ve emlakla ilgili bütün merak ettiklerimizi Bahadır Bey'den cevabını alacağız. Hep beraber izliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, yaptığı kaliteli hizmetleriyle yanımızda bir genç girişimci var efendim. Bahadır Beylerle sizleri tanıştıracağım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Misafirperverliğinizle çok daha iyi olduk efendim. Bahadır Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor?
Benim adım Bahadır, soyadım Çolak. Ee, yirmi altı yaşındayım. Muğla Üniversitesi mezunuyum. Şu anda da Sakarya Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Yaklaşık iki buçuk senedir bu mesleğin içerisindeyim. Tabii öncesinde ailemizden gelen e, alt tabanımız var. Lakin direkt kendim yapmaya başladım. İki buçuk sene oldu. E, bu sektörle alakalı biz iki ortak olarak işe başladık. Kafa kafaya verdik. Biraz o şekilde en doğru şekilde, en dürüst şekilde yapmaya çalışıyoruz. Eğitimlerimizi buna göre alıyoruz. Yani bugün piyasadaki emlakçı arkadaşlarımız, abilerimiz bize çok ön ayak oldular, sağ olsunlar. Biz de yerimizde durmadık, sürekli koşturduk, çalıştık, çabaladık. Ee, arkadaşımla, iş ortağımla birlikte en iyi şekilde üzerimize düşeni yapmak istiyorum.
Bahadır Bey, bu sektörde bir güvensizlik var efendim. İzleyiciler ve halk tarafından bilindiği üzere biliyorsunuz ki çok suistimal edilmiş, eee, insanların duyguları var bu sektörle alakalı. Peki sizi bunlardan farklı kılan ne var efendim?
Biz öncelikle yaptığımız işte her zaman ön planda olmaya, yaptığımız işin ön planda olmasına çalışıyoruz. Yani zaten bizim en güzel feedbacklerimiz, geri dönüşlerimiz bizim müşterilerimiz. Yani burada en büyük reklamları en büyük maliyetlerle yaptırsanız dahi veya her köşe başına reklamınızı yaptırsanız dahi yaptığınız işle konuşulacaksınız. Yani bizim buradaki reklam amacımız, tabii ki biz de reklam yatırımları yapıyoruz ama bunun haricinde insanları en iyi şekilde e, bizden yaptıkları alışverişte, ticaretlerde mutlu şekilde ayrılması için buna çabalıyoruz. Çünkü e, bir kişi bizden mutlu ayrıldığında birçok kişiye tavsiye veriyor ve bu sefer biz daha e, fazla geri dönüş sağlıyoruz bu konulardan.
Peki burada neler yapıyoruz efendim? Dairelerden, arsalardan biraz bahsedelim. Neler var elimizde?
Biz daire, konut, e, dükkan, ticari arsalar, normal arsalar, imarlı, tarla, e, her türlü yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yatırımcılarımıza bize geldikleri takdirde birçok imkanı sunup e, onlar için çalışmalar yapıyoruz.
Peki bu Covid on dokuz süresinde biliyoruz ki bu sektörde çok fazla etkilendi. Ne gibi değişiklikler oldu?
Ya aslında çok fazla etkilendi demek de yanlış olur bizim açımızdan. Ee, devletin bu süreçte düşük faizlerle kredi vermesi aslında bizim şu andaki elimizdeki bütün dairelerin satılması e, oldu. Ama bir kısmını bizim burada üniversite civarında yaptığımız site yönetiminde şu anda yaklaşık beş yüz altı yüz tane dairemizin üçte biri, hatta dörtte biri, hayır, dörtte üçü boşaldı. Sadece dörtte biri şu anda. Yani bu bizim lehimize oldu, aleyhimize oldu. Konut satışları açısından gayet yüksek rakamlara ulaştık. Sakarya açısından yüksek rakamlara ulaşıldı. Bir de yani şu anda biz tamamen arz eksikliği çekiyoruz müteahhitlerimizden. Çünkü yeni projeler yetişmedi. Onun öncesinde duran bir inşaat sektöründe olduğumuzdan dolayı bir anda patlama oldu ve elimizde daire kalmadı. Yeni projeler daha yeni yeni çıkmaya başladı. O da şu anda düşük o faiz kredileri kalmadı. Biraz daha yükseğe çekti. Orada müteahhitlerimiz yetiştiremediler açıkçası, öyle söyleyeyim.
Yani aslında hem dezavantaj hem avantaj oldu sizin sektörde. Peki siz, e, emlaktan da ziyade başka işler de yapıyorsunuz. Onlardan da biraz söz etmek istiyorum.
Biz emlak komisyonculuğun yanında site yönetimi yapıyoruz burada. Üniversite semtinde olduğumuzdan dolayı site yönetimi burada büyük bir ihtiyaç doğdu. Açıkçası biz de onu öngörerek bu sektöre girmeyi planladık ve girdik. Daha sonrasında site yönetiminin yanında mecbur o sitenin temizliğini yaptırmanız gerekiyor. Veya bunun yanında birkaç kişi istihdam edip elektriği, suyu ve internetiyle alakalı e, matematik muhasebe işlemleri için istihdam ettiğimiz arkadaşlarımız var.
Bahadır Bey, genç girişimci olarak buraya kadar çok güzel gelmişsiniz. Bundan sonra neyi hedefliyorsunuz?
Şimdi bizim birkaç planımız var. Emlak sektörüyle paralel bir şekilde ilerleyen biz ilaçlama işine girmek istiyoruz. Yani temizlik yaptırıyoruz ama şu anda tamamen bizim bünyemizde çalışan temizlikçi e, arkadaşlarımıza değil, e, biz tamamen artık kendi bünyemizde çalıştırmak üzere kendi şirketimizin altında çalıştırabileceğimiz bir temizlik şirketi ve bunun yanında ilaçlama, dezenfeksiyon e, üzerine bir çalışma yapıyoruz şu anda. Ha, nasip olursa KOSGEB'ten de bir destek kredisi <laughs> bekliyoruz. Umarım o gerçekleşir. E, Çünkü devletimiz bu konuda sağ olsun yardımcı oluyor. Çünkü biz yaptığımız birkaç projede de arkamızda durdular. Bunun haricinde bizim zaten halihazırda spor salonumuz var. Öncesinde girişimde bulunmuştuk. Pilates salonumuz var. Onları da bunlarla birlikte paralel devam ettirmeye çalışıyoruz.
Yani aslında birçok sektörde de yer almış oluyorsunuz. Genç girişimci olarak hiç durmadan yola devam ediyorsunuz ve etmeye de devam edeceksiniz. Peki burada ne kadarlık bir ekip var? Ne kadar bir çalışanınız var?
Biz şu anda e, tamamen bizim bünyemiz altında çalışan altı tane personelimiz var. Muhasebesi, işte Kendimizi de bunun işin içine katarsak dört tane de çalışanımız daha var. Bunun haricinde tabii ki sadece bireysel benim olarak biz gayrimenkul ve site yönetiminde, e, bu diğer çalışmalarımızda e, tabii ki eşimiz dostumuzla birlikte yaptığımız çalışmalar var. Yani direkt sözün özü yani altı kişiye ben dahi istihdam edebiliyorum.
Bahadır Bey, yatırım yapmak isteyen e, ekran başındaki izleyicilerimiz bu bölgede yatırım yapmak isteseler nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Öncelikle Sakarya yatırım amaçlı gerçekten mükemmel bir konumda. Ee, keza burada üniversitenin kapasitesi olsun, yüz bine yakın öğrencinin olması olsun. Burada açılan fabrikalarımız, üç tane büyük organize sanayi bölgemizin olması, sanayi sitemizin olması burada büyük bir e, talep açığı oluşturuyor. Bu talebi karşılamak için müteahhit abilerimiz veya e, müteahhitlerimiz diyeyim, burada gerçekten güzel çalışmalar yapıyor. Güzel projeler ortaya çıkıyor. Burada e, yapılacaksa gerçekten yapılması gereken en önemli lokasyonlardan biri. Ticari amaçlı da yapmak isterseniz veya konut amaçlı olur. Öğrenci apartlarımız özellikle burada çok popülerdir. E, risk sıfır olmakla birlikte. Çünkü yatırım yapmak istiyoruz. E, risksiz bir yatırım yapmak istiyoruz. E, tabii ki riske girenler de vardır, girişimcilik oluyor. E, fakat biz burada apartlarımıza mesela on bir ay kiracı garantisi verebiliyoruz. Çünkü öğrenci bir yerde dursun, bizim çalışanlarımız da çok fazla, beyaz yakalar da geliyor buraya. Çok fazla biz burada kişiye istihdam sağlayabiliyoruz oturmak amaçlı. Yani burada önemli, bu faktörler gerçekten önemli. Çünkü siz iş yapmaya başlayacaksınız, bir şeyler yapmaya başlayacaksınız veya e, gayrimenkul satın almak isteyeceksiniz. Tabii ki bunun bir getiri elde etmesini istersiniz. E, bu getiriyi de en garanti yolda Sakarya gerçekten buna büyük olanak sağlıyor.
Doğru yol olarak da zaten sizi tercih etmemiz gerekiyor efendim. <laughs> Size ulaşmak isteyenler, ekran başındakiler ve merak ettikten sonra, bu videoyu izledikten sonra röportajı bittiğinde nereden ulaşabilirler? İnternet adresiniz ne, nasıldır?
Ee, Bizim bildiğiniz üzere belli başlı internet sitelerinde tabii ki portföylerimiz orada geçerli olarak gözüküyor. Biz harici gayrimenkul danışmanlığı yaparken de iletişim telefon numaralarımız var. Ee, oralardan ulaşabilirler. Biz zaten Sakarya Serdivan'ın en merkezi lokasyonuna sahip bir ofisimiz var. Buraya istedikleri zaman misafirimiz olabilirler. Herhangi bir gayrimenkul danışmanlığı veya akıllarına takılacak bir soru için bile gelebilirler istedikleri zaman. Biz bu konuda yardımcı olmaya çalışırız. Biz, ben ve ekibim <laughs> öyle söyleyeyim.
O zaman izleyenler sizi e, Kuzey Gayrimenkul yazarak da ulaşabilirler değil mi efendim?
Evet, Kuzey Gayrimenkul Sakarya yazdıklarında bize ulaşabilirler. Her türlü iletişim e, numaralarımız orada geçerli.
E, Büyük, belli başlı bu işi e, emlak komisyonculuğu yapmak için kullanılan büyük sitelerde de zaten profillerimiz, mağazalarımız var. Oradan bizim girip profillerimizi de mağazamızdaki ilanlarımızı da inceleyerek uygun olanları veya aradıkları portföyü bize yardımcı olabiliriz o konuda.
Zaten mevcut elinizdeki konutlar, binalar olsun şu an ekrana da yansıtıyoruz efendim. Mutlaka ki izleyicilerin merak ettiği, takıldığı bir yerler olacaktır. Size danışmak isteyeceklerdir. Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Eee, son olarak eklemek istediğim yeni girişimcilere ben değinmek istiyorum. Gerçekten şu anda işsiz olduğunu düşünen çok fazla öğren üniversite mezunu arkadaşlarımız var. Gerçekten yerlerinde durmasınlar, enerjilerini iş aramaktan ziyade bir işe harcasınlar, kendi işlerini kursunlar. Gerçekten piyasada çok fazla iş var. Yapılması gereken çok fazla iş var. Yani e, birinin yanına illa girmeye çalışmasınlar, kendileri yapsınlar diyorum. Gerçekten başaracaklardır istedikleri takdirde.
Çok teşekkür ederim. Bu bilgileri de biz de buradan izleyenlere aktarmış oluyoruz efendim. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.